Güzellerin başısın, bu başımın tacısın. Sen olmazsan ne yarar, bu kalbimin aşkısın. Güzellerin başısın, bu başımın tacısın. Sen olmazsan ne yarar, bu kalbimin aşkısın.
İsmail Y K and Jerry, e, pardon, İsmail Y K and Sedi, yani Seda, Tom Jerry veya Leyla ile Mecnun.
Aa, benim aklıma daha güzel bir şey geldi. Hmm, Die Schöne und das Biest?
Yani Vahşi ve Güzel. Bu arada Vahşi ben mi oluyorum?
E, yo yo, ben oluyorum tabii ki.
<laughs> Yani demek istiyor ki ben buraya makyajsız geldim, vahşi benim diyor ama biraz sonra güzel ben olacağım diyor. İstersen hemen başlayalım.
Olur.
Yani biraz sonra seni tanıyacak mıyız yine?
Sanırım.
Peki o zaman e, sade makyaj değil, müzikli makyaj. O zaman müzikle yapıyoruz. Hazır mıyız?
Hı hı.
Peki haydi bakalım neler olacak.
Makyaja gel makyaja, uzun saçlara maşa, gözlerine maşallah, yanında bir ben eksik. Makyaja gel makyaja, uzun saçlara maşa, gözlerine maşallah, yanında bir ben eksik. Güzellerin başısın, bu başımın tacısın. Sen olmazsan ne yarar, bu kalbimin aşkısın. Güzellerin başısın, bu başımın tacısın. Sen olmazsan ne yarar, bu kalbimin aşkısın. Hoppa, oh, hoppa, na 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 na, oh, oh. Güzellerin başısın, bu başımın tacısın. Sen olmazsan ne yarar, bu kalbimin aşkısın. Güzellerin başısın, bu başımın tacısın. Sen olmazsan ne yarar, bu kalbimin aşkısın.